Hocam ligler bu hafta başlıyor. Ee, uzun bir hazırlık süreci geçirdiniz. Önce bir hazırlık sürecinden bahseder misiniz? Nasıl geçti?
Evet, hemen hemen bir buçuk aydır bir hazırlık sürecimiz var. Hala da devam ediyor. Son haftaya girdik. E, tabii e, sezona başladığımızda e, transferlerin belli bir bölümünü zaten e, arkadaşlarla anlaşmıştık. Devamında da transferleri tamamladık. Daha sonra çalışmalar bir taraftan devam ederken bir taraftan da yine eksiklerimizle birlikte e, sezona girmiş olduk. E, zaman zaman fiziksel, zaman zaman taktiksel hazırlıklarımız halen de devam ediyor. Son hafta artık e, hazırlık maçlarıyla birlikte artık e, son hafta pazar günü inşallah sezona merhaba diyeceğiz. İnşallah kazanan biz oluruz.
Evet hocam. İlk maç önemlidir değil mi? Biraz zordur.
İlk maçlar her zaman zordur abi dediğin gibi. Çünkü e, hazırlık maçları hiçbir zaman ölçü değildir. Sezon içinde hazırlanırken e, yaptığınız hazırlık maçları kazanmışsınız, kaybetmişsiniz çok önemli değil aslında. E, önemli olan o hazırlık maçlarında eksiklerinizi görüp işte ilk maça gelene kadar o eksikleri tamamlayarak e, lig maçında en iyi şekilde sahada yer olmak, yer almaktır yani bir taraftan hazırlık maçlarının amacı. E, tabii şimdi e, artık sezonun ilk maçı dediğimiz gibi her zaman ilk maçlar zordur. E, psikolojisi farklıdır. E, maç atmosferi farklıdır. Rakip saha, kendi sahan yani belki çok önemli değil ama sonuçta etken olan bazı şeyler vardır. Saha içi ve saha dışı. Ama e, inanıyorum ki pazar günü en iyi şekilde e, motivasyonumuz yüksek bir şekilde sahada yer alacağımızı düşünüyorum yani.
E, takımda eksik var mı hocam?
Eksiğimiz var. Şu an için e, Samet şu anda sakatlık yaşadı hazırlık maçlarında. dört hafta gibi bir süreç onu e, bekliyor. E, tedavi süreci. E, Tarık'ın ufak bir adalide yine sıkıntısı oldu. Şimdilik bu şekilde diğer arkadaşlarımız da inşallah kime görev verirsek sahada aynı şekilde yapacaklarından şüphemiz yok.
Teşekkür ederim. Başarılar var mı size eklemek istediğiniz?
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol, teşekkürler. Herkese yeni sezon hayırlı olsun tekrar. Herkese bol şanslar diliyorum. Ee, iyi maçlar olsun, zevkli maçlar olsun, fair play'den kopmadığımız maçlar olsun. Bu oyuna duyduğumuz saygı çerçevesinde hem rakip takıma hem oyuna duyduğumuz saygıyla kendimize de saygımız olsun diyorum. Herkese başarılar diliyorum tekrar.